Arkadaşlar, Beyhanın Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şöyle ayaklarını ördük. Ayımızın ayaklarını ördük bu şekilde. Şöyle ayaklarımızın ön tarafları buralar. Böyle. Şimdi kafasını öreceğiz ayımızın. Sihirli halkamıza başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. altı tane sık iğne yapıyorum sihirli halkamın içine. iki, üç, dört, beş, altı. Şöyle kapatıyorum. Şöyle altı tane sık iğnemin üzerine altı tane çift yapıyorum. İkinci sıramda altı çift yapıyorum. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şöyle bir çift, bir çift, iki çift, üç çift, dört çift, beş çift ve altı çift. on iki tane sık iğnem oldu. İkinci sıramda. Bu uzun ipimi şöyle sıra başı ipi yapıyorum. Üçüncü sıramda bir tek bir çift yapıyorum. Bir tek, bir çift. Bir tek, bir çift, bir tek, bir çift, bir tek, bir çift, bir tek, tek bir çift, bir tek ve bir çift. Üçüncü sıramızı bu şekilde yaptık. Dördüncü sıramızı iki tek bir çift yapıyorum. Bir, iki tek, bir çift. Bunu öncelerden de yapmıştık arkadaşlar. Bunu bir tek bir çift, iki tek bir çift, üç tek bir çift, öyle ne kadar büyüteceksek o kadar her sıra bir tane ekliyoruz bir sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş böyle bu şekilde gidiyor arkadaşlar. Bunun tekniğini öğrenmişsinizdir artık zaten.
Yani birinci sırada, ilk sırada altı sık iğnemiz var. Ondan sonra çift çift on iki. Ondan sonra bir tek bir çift on sekiz. Sonraki e, iki tek bir çift, böyle altı altı, her sıra altı tane artıyor. Bir tek bir çift, iki tek bir çift, üç tek bir çift, dört tek bir çift olarak ne kadar büyüklükte yapacaksanız o şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Bir tek, bir tek bir çift, iki tek bir, bir çift, üç tek bir çift, dört tek bir çift, on iki tek bir çifte kadar geldim. Toplamda seksen dört tane sık iğnem oldu. seksen dört sık iğnemizi on iki sıra düz bir şekilde örelim arkadaşlar. on iki sıra örüyoruz. Şöyle iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on üç sıra ördüm. Sıra başım burası. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, yirmi sık iğne ördüm. Burada bir çift örüyorum şimdi. Yanak kısımlarını yapacağız. Bir çift, bir tek, bir çift, bir tek, bir çift, bir tek, bir çift, bir, iki, üç, dört tane, bir tek, bir çift, altı tane bir tek bir çift yaptım. Ortada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane, şöyle on, on, on tane e, düz ördüm. Burada bir tane, burada çift yapıyorum. Şimdi aynen beş tane artıracağız burada. Bir çift, bir tek, bir çift, bir tek, bir çift, bir tek, bir çift, bir tek. bir, iki, üç, dört, beş. Maviş korkuttun kız beni. altı tane bir tek bir çift yaptık. Burada altı tane artırdık. Burada da altı artırdık. on iki tane sık iğne artırmış olduk. Şimdi örmeye devam ediyorum. Toplamda seksen altı sık iğnemiz var. Şöyle. Burası yanak olacak. Örmeye devam edelim.
Bu artırma sırası şurası. Burada artırdım. Bir tek bir çift yaptım. altı tane sık iğne artırmış olduk. Bir tarafta altı, bir tarafta altı, on iki tane. O altı artırmadan sonra ki sıra, e, düz örmem iki, iki, dört, altı, sekiz, on, on iki sıra düz ördüm. Şimdi burada göz taktım burada. Tam şu artırmam, en son artırmam bu. En son artırmamın içinde e, toplu iğneleri taktım. En son çiftlerimiz bu bir çiftim. Bu karşıdaki de bir çiftim. Ee, onun çaprazında şöyle şöyle bir üzerinde bir üzerine çıktım bir sıra, bir tane de bu tarafa geldim şöyle. Tam buraya gözümü takacağım. Gözüm düğme arkadaşlar, böyle siyah düğme. Ee, öbürkü gözler çok e, büyük olduğu için büyük e, kalmış gözlerden. Ayının gözü de biraz küçük e, olması lazım. E, onun için ben şimdi bu düğmeyi dikeceğim buraya. Şöyle. Bunu örerken de yapardım da e, dedim göz takarım diye yaptım ama gözlerden de küçük yok, büyük kalmış hepsi. Onun için bunu buraya şimdi sonradan dikeceğim. Şimdi burada buraya dikeceğim. Düğümledim ipimi. Buraya siz küçük göz, vidalı gözle takabilirsiniz. Yani ben şimdi burada gözüm olmadığı için düğme takıyorum. Birkaç kez diktim. Şöyle düğüm yapıyorum. Şöyle bir kez daha. Şöyle bıraktım. Gözlerimiz bu şekilde böyle oldu. Şimdi örmeye devam ediyoruz. Şöyle şimdi eksilteceğiz. seksen altı sık iğnem var şimdi burada. E, burası sıra başım arkadaşlar. Şöyle sıra başımdan bir tane eksiltiyorum.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. on tane tek tek ördüm. Bir eksiltiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. on tane tek tek ördüm. Bir eksiltiyorum. Bu şekilde on örelim, bir eksiltelim. Sıra sonuna kadar örelim. on tane e, tek tek ördüm, bir tane eksilttim. Sıra sonuna geldim. Tekrar e, son on tane sık iğnemi ördüm. Şimdi bir tane eksiltiyorum burada sıra başım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. dokuz tane tek ördüm, bir eksiltiyorum. Bu sıramızı dokuz tek bir eksilt olarak örüyoruz. Şöyle içini doldurdum. Şimdi beş tane tek tek örüyorum. Bir tane eksiltiyorum. onla başladık. beşe kadar geldim şimdi. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane ördüm, bir eksiltiyorum. Bu şekilde örmeye devam ediyoruz. Sonraki sıramı dört tane öreceğim, bir eksilteceğim. on ör, bir eksilt olarak başladım. En son üç ördüm, bir eksilttim. Oraya kadar on ör, bir eksilt, dokuz ör, bir eksilt, sekiz ör, bir eksilt yaparak en son üç ördüm, bir eksilttim. otuz tane, otuz bir tane sık iğnem kaldı. Böyle. Şimdi bunun içini iğnem dolduracağım.
Şimdi gözlerine biraz şekil vereceğim. Burada böyle havada kaldı gözler. Şöyle ipim, bu yeşil ipten yapıyorum. Görünmeyecek zaten. Şöyle iki kat sağlam biraz. Şöyle iki kat yapıp şuraya ikisini bir düğüm yapıyorum. Ayrılmasın diye şöyle. Şu aşağıdan boynumuzdan böyle girdim. Tam buradan çıkıyorum. Gözün dibinden çıktım. Şöyle. Burası tam yukarı çekmeyelim. Şöyle biraz böyle kalsın. Şimdi gözümüzün düğme bu zaten. Düğmenin böyle deliğinden geçirelim. Aynı yerden tekrardan aşağı geliyorum. Şöyle. Şöyle. Böyle çektiğim zaman şöyle daha güzel duruyor. Şimdi buradan aynı şekilde bu taraftaki gözün tam dibinden böyle çıkıyorum. Düğme yerinden geçtim. Tekrardan aynı yerden aşağıdan çıkıyorum buradan boğazından. Bu şekilde çıktım. Ve bunu böyle ikisini bir çekiyorum. Şöyle iç tarafa bağlıyorum burada. Şöyle kestim. Şöyle iç tarafa sakladım iplerimi. Bu şekilde şöyle biraz havada, gözler havada olmadan daha güzel şöyle oldu. Evet arkadaşlar, şimdilik bu videomuzun da sonuna geldik. Burnunu, kulaklarını yapacağız. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar. Fazla uzun tutmuyorum. Ee, yarım saat falan çekiyordum önceden ama şimdi biraz kısa kısa çekeceğim. Böyle bu şekilde. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Ayımızı yapmaya devam edeceğiz.